İyi günler. Bugün B F C altı yüz otuz bir B on serisi fırınımızı tanıtacağız. yetmiş iki litre hacmine sahip. İlk önce tepsilerimizle başlayalım. Şöyle ızgara çöp şiş yapmak için bir tepsimiz var. Tekrar bir katalitik, e, derin bir tepsimiz var. Şöyle airfry özellikli, e, tepsimiz var. Tel özelliğine sahip hareketli, e, tepsimiz var, yaylı. Tekrar en altta da daha, e, derin olmayan, biraz daha, daha düz, e, yapıya sahip katalitik bir tepsimiz var. Kullanımına gelecek olursak, e, buhar destekli, bastığımızda çekip çıkarabiliyoruz. E, maksimum iki yüz elli mililitreye sahip, e, bir su hacmine sahip. Burada, e, benim tavsiye edeceğim, e, maksimuma kadar değil, biraz daha az, iki yüz mililitre kadar koyarsanız daha iyi olur.